Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 28 Ocak 2026 günlerden çarşamba arkadaşlar. Altındağ Karapürçek mahallesindeyiz. Eski kombimiz vardı. Onu sökerek demir döküm. Onun yerine Baymak Lunatec 5 yıl garantili kombimizin montajını yaptık. Alt bağlantılarını komple değiştirdik arkadaşlar. Şöyle gaz vanası, flex, kombi alt bağlantıları. Hemen sağ tarafa 2 amper sigorta taktık. Yoğuşma giderimize havalı koyarak şöyle buzdolabının arkasından lavabo giderine çatal atarak güzel bir şekilde bağladık. Bacamız oradan çıktı. Güzel bir şekilde etrafını doldurduk. Baca lastiğimizi taktık. Ocağımızın vanası yoktu. Şöyle bir tane vana koyarak yeni 14.800 hortum mermeri delerek alttan güzel bir şekilde buranın bağlantısını yaptık. Güzel bir montaj oldu. Şu an gaz kaçak testi yapıyoruz. Ramazan kardeşimiz kontrol ediyor. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle adresimiz, telefon numaramız, sosyal medya hesaplarımız. Buradan bizi takip etmeyi kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Dediğim gibi her marka model kombi satışımız vardır. İddia ediyoruz Ankara ili sınırları içerisinde kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Her marka model kombi satışımız var. Örnek işlerimiz var YouTube kanalımızdan 2000-3000'e yakın. Yani oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Kombimiz müşterimize hayırlı olsun. Kendisi bizi internet aracılığıyla bulmuş. Bugüne de randevuleştik. Tahmini 3-4 gün önce anlaşmıştık. Şu an taktık, güzel bir şekilde teslim ettik. Kendisi burada yok, ailesi var. Kombi nasıl çalıştığını öğreteceğiz. Buradan kendisine de hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın diyoruz. Görüşmek üzere.